Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Talk ile yani yeni karakter gelecek yarın. Onun için bilgi vereceğim arkadaşlar size. Şöyle arkadaşlar, karakterimiz kupa yolu ve 10.000 kupada verilecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle karakterin nasıl olduğunu da böyle anlarsınız yani. Saçının biraz çıkık, elinde kılıç gibi bir şey var. YBJ'nin yaptığına benziyor galiba. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ın paylaştığı bir tane fotoğraf bu. Evet arkadaşlar, burada size göstereceğim şeyler çok önemli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada kalem var. Kalemi görüyorsunuz. Şurada kalem var. Adam yazıyor. Şurada Save ve Can Unsave var arkadaşlar. Yazıyor arkadaşlar. Kulüp savaşları diyor yani. Arkadaşlar dümdüz iki tane ok olan yerde, çarpı olan yerde onun Brawl Stars kapağı olabilirmiş. Ve en üstte gördüğünüz gibi merdivenli olan şey Spike. Ve arkadaşlar burada en sağda gördüğünüz Sprout. Ve en üstte de alarm var arkadaşlar. Arkadaşlar burada dediğimiz şey yani kalemi kim tutuyor, kim yazıyor. Yeni karakter 10.000 kupada verilen karakter, ismini bilmediğim bir karakter yani arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir duyuru yapmak istemiştim ben de sizinle beraber paylaşmak istemiştim. Yani boğazımda çok kötü. <coughs> Boğazım çok kötü arkadaşlar. Onun için ve video çekiyorum. Arkadaşlar 17 saat sonra 4.30'da bu karakteri video çekerek sizinle beraber alacağız arkadaşlar. 10.000'i geçen arkadaşlar için dükkana bedavaya gelecek arkadaşlar. Bilmeyenler için yani arkadaşlar. Ve isterseniz bu videoya arkadaşlar şu anda 100 like gelirse direkt yarın canlı yayın açacağım arkadaşlar. Yarın canlı yayın açarım 100 like gelirse. Arkadaşlar tam 4.30'da videoya başlayacağım ben. 5 falan gibi. Yani bu video 100 like gelirse videoya başlamadan canlı yayın açacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Konuşamıyorum. Onun için bir like atın arkadaşlar.